Keratokonus nedir, kimlerde görülür?
Keratokonus gözümüzün önündeki camsı tabakanın öne doğru sivrileştiği, sivrileşirken inceldiği ve bunun ilerleyici olduğu bir hastalıktır. Bu hastalık çok küçük yaşlarda başlayabilir ve 35'li 40'lı yaşlara kadar ilerleyerek devam edebilir. Neden çok küçük yaşlar diyorum? Çünkü daha önce biz bu hastalığı 14 yaşında başlar, 40 yaşına kadar devam eder der iken bugün 8 yaşında bile tedavi ettiğimiz hastalarımız var.
Keratokonus nasıl belirti verir?
Eğer çocuğunuzun gözü her muayeneye gittiğinde ilerliyor ise, çocuğunuz elleriyle gözünü ovalıyor, kaşıyor ise, alerjik konjonktivit tanısıyla doktoru tarafından takip ediliyor ise keratokonus hastalığı akla gelmelidir. Keratokonus ilerlemeye başladıktan sonra görme bozukluğu başlar ve hastalar ışıkların gece eğrildiğinden, az görme şikayetlerinin başladığından şikayet etmeye başlarlar. Ama ancak bu çok ileri keratokonusta karşımıza gelir.
Keratokonus tedavisi hangi yöntemlerle nasıl yapılır?
Bugün artık keratokonüsü erken dönemde durdurabilmek mümkün. Çapraz bağlanma dediğimiz corneal crosslinking dediğimiz bir yöntemle 2003 yılından beri artık keratokonüsü durdurabiliyoruz. Ancak durdurabilmemiz için hastalarımızda erken teşhis ve tedavi yapılması gerekiyor. İkinci bir tedavi şeklimiz ise hastaların görme kalitesini arttırmak. Çünkü keratokonüste hastaların görme kalitesi bozuluyor. Bunu arttırmak için 3 büyük silahımız var elimizde. Birincisi halka dediğimiz, kornea içi halka dediğimiz yöntemler. İkincisi topografik lazer dediğimiz yöntem. Üçüncüsü ise göz içi kontak lens yöntemi. Bizim tedavi şekli yaşamamız şu şekilde. Eğer hastanın görmesi bozulmamışsa ve hastalık ilerliyor ise biz korneal crosslinking ile hastalığı durduruyoruz. Hastalıkta eğer ilerleme var ve aynı zamanda görme kalitesi de bozuluyor ise bu sefer de önce kornea içi halka tedavisi uyguluyoruz. Sonra hastalığı durduruyoruz korneal crosslinking ile. Aradan 6 ay geçtikten sonra eğer hala korneada düzeltmemiz gereken bir bozukluk bulunuyor ise topografik lazer tedavisini uyguluyoruz. Bu yöntemle Biz hastada kombine olarak üçlü dediğimiz bu yöntemle hem hastalığı durdurmuş hem de hastanın görme kalitesini düzeltmiş oluyoruz. Eğer hastada aynı zamanda çok yüksek miyop ve astigmat var ise göz içi kontak lens tedavileri de keratokonüslü hastaların görmelerini arttırmada çok çok faydalı. Bunların hepsini birlikte bir arada uyguluyor isek o zaman bu yönteme dörtlü tedavi adını veriyoruz. Yani halka, cross-linking, topografik lazer ve göz içi lens tedavisi kombine tedavilerin en başarılısı.
Katarakt nasıl bir hastalıktır? Katarak görme ile ilgili hangi şikayetlere neden olur?
Katarak gözümüzün içindeki merceğin saydamlığını yitirmesidir. En çok sebebi yaşlılığa bağlıdır ama bununla beraber travmayla, endokrinolojik hastalıklarla ya da gözün başka bir hastalığıyla da beraber karşılaşılabilir. Tabii ki hastaların bize en büyük geliş sebepleri görmelerindeki fluluk olur. Bazen ise hastalar belli bir yaştan sonra aniden yakın görmelerinin düzeldiklerini de izah edebilirler. Çünkü katarak bazen yakın görmeyi rahatlatabilir. Hastanın uzak görmesi bozulurken gece ışıklarda dağılma gibi şikayetleri olacaktır.
Lazerle katarak tedavisi yapılabilir mi?
Bugün dünyada en popüler katarak tedavisi FAKO dediğimiz ultrasonografik ses dalgalarıyla olan tedavi şekli idi. 2012 yılından beri artık göz içindeki merceğin lazerle parçalanarak 8-10 saniye gibi kısa bir süre içerisinde katarağa hazır hale getirilmesi mümkün. Biz buna femtosaniye lazer ile katarak cerrahisi diyoruz. 2012 yılında başlayan bu cerrahi tüm dünyada artık çok yaygın olarak kullanılmaya başlandı. Bu cerrahi ile saniyeler içerisinde doktor korneayı da giriş yerlerini hazırlamakta, katarağın kapsülünü kesmekte ve katarağı parçalara ayırabilmektedir. Bunun bize sağladığı en büyük avantaj tabii ki güvenli cerrahidir. 20-25 saniye gibi kısa bir süre içerisinde çok sert kataraklar parçalara bölünmekte ve bu nedenle de gözün içinde harcayacağımız süre ve enerji o katarağı parçalamak için azalacaktır. Femtosaniye lazerle katarağın diğer büyük bir avantajı ise yakın görme için kullandığımız göz içi lenslerinin yerleşiminde, merkeziyetinde bize daha bir güvenlilik ve başarı sağlamaktadır.